Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, çok hafif, hazırlanması da oldukça kolay krep pasta yapıyoruz. Belirteyim ki tarifte kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitredir. Hamuru için kaba bir buçuk su bardağı un, bir çimdik tuz, yarım tatlı kaşığı kabartma tozu ve bir paket vanilin ilave edip karıştıralım. Üzerine iki su bardağı oda ısısında sütü, topak oluşmaması için iki üç seferde ekleyip karıştıralım. Başka bir kapta iki adet yumurtaya dört yemek kaşığı şeker ilave edip çatalla çırpalım. Çırptığımız yumurtayı ve üç yemek kaşığı sıvı yağ kaba ilave edip tüm malzemeler karışıncaya dek karıştıralım. Hamur hazır artık. Yapışmaz tavayı çok az sıvı yağla yağlayıp ısıtalım. Hamurdan bir kepçe döküp eşit şekilde dağıtmaya çalışalım. Orta ateşte altı azıcık kızarıncaya dek pişirelim. Ters çevirip yirmi otuz saniye daha pişirip ocaktan alalım. Kalan hamuru da aynı şekilde pişirelim. Ben krep tavası kullandığım için tavayı her seferinde yağlamadım. Ancak eğer sizde yapışmaz tava yoksa tavayı her seferinde azıcık yağlamanızı tavsiye ederim. Belirteyim ki kullandığım tava yirmi altı santim çapında. Bu malzemelerle on adet krep hazırladım. Pişirdiğimiz kreplerin üzerine kap veya kapak yerleştirip kenarlarını keselim ki tüm kreplerimiz aynı ölçüde olsun. Kreması için kaba buzdolabından çıkardığım iki yüz gram tuzsuz süzme peynir ilave ediyorum. Benim kullandığımın yağlılık oranı yüzde beş. Yağlılık oranı sıfırdan yukarı olan herhangi süzme peyniri kullanabilirsiniz. Yahut yerine iki yüz gram labne veya herhangi krem peyniri kullanabilirsiniz. Üzerine bir paket vanilin ve dört yemek kaşığı pudra şekeri ilave edip krema haline gelinceye dek blenderdan geçiriyorum. Eğer labne veya krem peynir kullanacaksanız blender'a gerek yok. Mikserle çırpabilirsiniz. Üzerine buzdolabından çıkardığım bir su bardağı soğuk krema ilave edip önce mikserin düşük hızıyla ardından mikserin hızını az az artırarak katı krema haline alıncaya dek çırpıyorum. Krema yerine yağlılık oranı yüzde yirmi beş otuz olan ekşi krema da kullanabilirsiniz veyahut sevdiğiniz herhangi kremayı hazırlayabilirsiniz. Krema da hazır olduğuna göre pastayı şekillendirmeye başlayalım. Katların arasına krema sürerek üst üste dizelim. Daha güzel bir görüntü için katların arasına fazla krema sürmemenizi tavsiye ederim. Belirteyim ki ben pasta için on değil sekiz adet krep kullandım. Sonda pastanın üzerini zevkimize göre süsleyelim.
Bu şekilde pastayı en az üç dört saat buzdolabında beklettikten sonra dilimleyip servis ediyoruz. Çok lezzetli, mevsime uygun nefis bir pasta oldu. Hazırlayacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz likelayıp yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, yeni tarifler için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.